Merhaba, ben Mesut Çevik. Donanım Haber olarak Los Angeles'ta E3 oyun fuarındayız ve buradaki aktiviteleri, gelişmeleri sizlere göstermeye devam ediyoruz. Bu videoda da The Walking Dead'in muazzam standını gezeceğiz. The Walking Dead için zombileri her yerde görüyorsunuz ve burada da inanılmaz tematik bir alan oluşturulmuş durumda. Dizideki aynı kalitede zombi karakterleriyle karşılaşıyorsunuz ve çekimler yapabiliyorsunuz onlarla. Fotoğraf paylaşımları için gerçekten çok ideal. Oyunu deneyimlemek için bu sıraya girmeniz gerekiyor ve insanlar merakla içeride yeni oyunun onlara ne sunacağını merak ediyorlar. Gördüğünüz gibi içeride sıra bekleyenleri ve oyun deneme alanını görebilirsiniz. Bir araç getirilmiş, biliyorsunuz yani Walking Dead dendiğinde, zombi dünyası dendiğinde terk edilmiş araçlar dünyanın bir parçası, önemli bir parçası oluyor. Ve burada da aracın içinden çıkan zombileri görebilirsiniz. Tema o kadar iyi düşünülmüş ki, makyajlar o kadar iyi seviyede ki bir dizi filmin içindeymişsiniz gibi, gerçek bir dünyada yaşıyormuş gibi bunu görebiliyorsunuz. Karakterler buradalar ve en merak edilen alanlardan bir tanesi de bu. İnsanlar kamera gördüklerinde sağ olsunlar yol vermek istiyorlar ama mümkünatı yok tabii ki. Evet, gerçekten muazzam. Mükemmel. Gerçekten 10 numara. Evet. Zombiler en büyük ilgi alanı. Normal dünyada olsalar gördüğünüz anda kaçacağınız zombileri burada tek tek çekiyorsunuz. Fantastik gerçekten. Yani bu alan en fazla emeğin harcalandığı alanlardan bir tanesi. Gerçekten karakterler çok iyi rol yapıyorlar. Rolün hakkını veriyorlar. Temada kuklalar da var. Mesela kuklalardan yine bir tanesi daha alanda vurulmuş bir adam görüyorsunuz. Tabii ki tematik olarak yani zombi dünyasından bahsediyorsanız oldukça fazla kan demek oluyor bu. Ve burada da bu olabildiğince yaşatılmış. İnsanlar gerçekten alanın eğlencesini çıkartıyorlar. Sizlere bu videoda The Walking Dead'in standında olup biteni göstermek istedim. Umarım sizler de gelmiş kadar olmuşsunuzdur. Zombi karakterleri makyajlarıyla gerçekten çok etkileyiciler. Ve <laughs> arada sizi korkutabiliyorlar. Mesela fotoğraf çeken kişinin arkasından yaklaştı ve o anda bir şok olduğunu yaşayabildiniz. Ben de aynı duyguları yaşadım. Evet, burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
It's a risk.